Özel bir eğitim kurumunda Bahar Şenliği programı kapsamında Yörelerimizi Tanıyalım etkinliği düzenlendi.
Elazığ'da eğitim öğretim hizmeti veren özel bir eğitim kurumunda bahar şenliği düzenlendi. Yörelerimizi Tanıyalım adı altında düzenlenen bahar şenliği etkinliğinde öğrenciler resim sergisini gezerken açılan kermeste de birbirinden lezzetli yemekleri de tatma imkanı buldu. Final Okulları Fen ve Anadolu Lisesi Okul Müdürü Turgay Turgut, düzenledikleri etkinliğin amaçlarından bahsetti.
Buradaki amacımız öğrencilerimizin hem ülkemizi tanımalarını sağlamak, paylaşma ve yöresel kıyafetler ve yöresel değerlerin bütün öğrenciler tarafından öğrenilmesini sağlamak. Yine buna bağlı olarak yörelerimizin yemeklerini, lezzetlerini burada sergileyerek kermes kültürü için dahilinde öğrencilerimizin dayanışma kültürünü artırmak. Bu vesileyle toplanacak paraları da ihtiyacı olan bir kuruma, bir hayır kurumuna bağışlamak üzere kermesimizi düzenlemiş olduk.
Konuşmaların ardından öğrenciler yöresel ve otantik oyunlar oynayarak gönüllerince eğlendi. Bahar şenliği verilen konserin ardından sona erdi.
Elfida, beni fark etme sakın, omuzumda iz.